Buraya da kumaş bilgilerimizi ekleyebiliyoruz. Yapılan bütün kumaş argeleri buraya gelebilir ve isteyen kişi kumaş argesi yapan e, çalışana başvurmadan e, kumaş kodunu girerek bütün bilgileri bulabilir. Buraya başka kumaşlar da ekleyelim. Mesela iki bin dokuz olsun. Bütün eklenen kumaşlar çıkıyor ve iki bin on kodlu kumaşımız eklenmiş olsun. Buradan diyelim ki e, daha önce birisine kumaşlar verildi. Şu kumaşlar ve bunların listesini görmek istiyor. Buradan yazdıra tıklayıp kumaş listesi dediğimizde hangi hangilerinin yazdırılacağı bu şekilde önümüze çıkıyor. Sayfa ayarı yapıp eğer yatay yaptığımızda da ön izleme yaparsak yazıcıdan nasıl çıkacağını da burada görebiliyoruz. İşte kumaşın kodu, kumaşın adı, single jersey, içerik, gramaj, en, fiyat ve tedarikçi gibi bilgileri burada karşımıza çıkacak. Bunu kapatıyorum. Kaç tane e, kumaş yazdırılacağı çıkıyor burada yine. Onun dışında yine numune kısmında numuneye gittiğimde numune sayfasına diyelim ki buradan bir tanesini göstereyim. Mesela bu, bu numunenin model kartı lazım. Bu kişiye sadece bu numunenin bilgileri lazım. Bunu seçtiğimde buradan yazdır model kartı dediğimde sadece bu numunenin bütün bilgileri karşımıza bu şekilde çıkmış olacak.